Zest Bistro'da viskinin zengin dünyasına hoş geldiniz. Bu videoda kralların içkisi olan alt türleri ve içim kalitesiyle alkolün en zengin örneklerini sunan viskiyi ele alacağız. Viskinin adına tarihte ilk kez 1494 yılındaki bir papaz kaydında rastlıyoruz. Kral emriyle viski üretmek için topluca ürün alan papazın ellerinde resmiyete kavuşan viskinin sonraki dönemde gittikçe popüler olduğunu, farklı bölgelerde kendine has üretim teknikleriyle katman kazandığını görüyoruz. Single malt'tan blended malt'a, Tennessee'den Bourbon'a kadar her viski türünün kendine has karakteri ve lezzeti var. Single malt viski harman bir viski değildir. Tek bir damıtım evinden, tek bir arpa çeşidiyle üretilir. Bu sebepten dolayı en karakterli viski türü olarak sayılabilir. Alt notaları oldukça zengindir. Blended malt sadece malt viskilerden oluşan ancak harmanlanmalarıyla ortaya çıkan bir viski türüdür. İçerisinde sadece arpa bulunmaktadır. Bu üretim tekniğindeki amaç farklı tatları tek bir şişeye sıkıştırarak kendine has ve farklı bir tat yaratmaktır. Blended viskiler ise en az iki damıtım evinden çıkan en az iki viskinin karıştırılmasıyla ortaya çıkan viski türleridir. Dünya viski tüketiminin %90'ını blended viskiler oluşturur. Johnnie Walker, Chivas ve Jameson gibi pek çok popüler marka bu türe aittir. Tennessee viskilerin temel farkı akçaağaç kömüründe damıtılarak üretilmeleridir. Amerika'da üretilmiş olma şartı aranır. Üretiminde kullanılan tahılın %51'inin mısır olma zorunluluğu vardır. Bourbon viskiler az önce Tennessee için ne söylediysem aynı şartları taşımakta. Tek bir eksik işlem var. Kömürde damıtılma işlemi burada uygulanmamakta. Rye viskilerin ana maddesi çavdardır. Üretiminde kullanılan tahılın en az %51'inin çavdar olması şartı vardır. Daha önce viski üretiminde kullanılmamış, içi ateş kullanılarak kömürleştirilmiş fıçılarda yıllandırılmaktadır. Bu üretim tekniği sayesinde hafif tatlı, isli ve baharat notaları taşıyan tadıma sahiptir. Aradığınız çeşitleri bulabileceğiniz Zest Bistro, viski gurmelerini ağırlamaktan şeref duyar.